AK Parti Ankara İl Başkanlığımızın düzenlediği bu güzel iftar sofrasında sizlerle bir arada olmaktan duyduğum memnuniyeti özellikle ifade etmek istiyorum. Tuttuğunuz oruçların, yaptığınız tüm ibadetlerin kabulünü temenni ediyorum. Bu buluşma vesilesiyle 15 Haziran tarihinde Sincan'da gerçekleştirdiğimiz milli iradeye saygı mitinginden dolayı Ankara İl Teşkilatımızı tebrik ediyorum. Teşkilatımızın tüm mensuplarına, başkanımıza, yöneticilerimize, kadın ve gençlik kollarımıza, milletvekillerimize, Büyükşehir Belediye Başkanıma, belediye başkanlarımıza, il genel ve belediye meclis üyelerimize tek tek teşekkür ediyorum. Ve o gün Sincan'ı lebalep dolduran yüz binlerce Ankaralı hemşehrilerime de huzurlarınızda bu mübarek ayın bu güzel akşamında kalbi şükranlarımı ifade ediyorum. 15 Haziran'da Ankara gerçekten tarihi bir gün yaşadı. Aynı şekilde Mersin'den başlayan yolculuğumuzda da Ankara'ya geldiğimde havaalanındaki karşılama töreni, ondan sonra Ankara merkeze gelene kadar dört ayrı noktadaki konuşmamız ve yol boyu, cadde boyu Ankaralı hemşehrilerimin ilgi ve alakası hakikaten hayatımız boyunca müstesna yaşadığımız anlardan herhalde bir tanesi olacaktır. Kadın erkek, çocuk yaşlı, her yaştan, hatta farklı partilerden kardeşlerimiz Sincan'daki o meydanı hınca hınç doldurarak demokrasiye, sandığa, milli iradeye sahip çıktıklarını ve çıkacaklarını net bir şekilde dünyaya ilan ettiler. Ankara'daki o muhteşem buluşmanın ardından İstanbul'da 1,5 milyonu bulan kardeşimizle bir araya geldik. Ardından Kayseri, ardından Samsun, ardından Erzurum'da yüz binlerle kucaklaştık.
Meydanları büyük bir coşkuyla, büyük bir muhabbetle dolduran kardeşlerimizin Türkiye'de oynanan oyunlardan ne kadar rahatsız olduklarını, bu oyunlar karşısında asla susmayacaklarını, sessiz ve tepkisiz kalmayacaklarını gördük ve inanın bundan dolayı çok duygulandık, çok da umutlandık. Dünya nasıl eski dünya değilse Türkiye'de artık eski Türkiye değildir. Geçmişte insanlar bir zulme, bir haksızlığa, bir gadre uğradıklarında sabrediyor ama bunun hesabını günü geldiğinde meşru zeminde soruyorlardı. Dünyanın her yerinde ve Türkiye'de bugün de halklar sabrediyorlar. Bugün de meşruiyet dairesi içerisinde kalıyorlar. Bugün de itidalle davranıyorlar. Ancak bugün artık insanlar susmuyorlar. Tepkisiz kalmıyorlar. Boyun eğmiyorlar. Hesaplarını ileri bir tarihe ertelemiyor, meşruiyet içinde anında hesap sormak ve sorgulamak için seslerini yükseltiyorlar. İşte bunun en yakın, en anlamlı örneğini şu anda kardeş ülke Mısır'da yaşıyoruz. Çok klasik, son derece bayat bir senaryoyu Mısır'da uygulamak istediler. İnsanları yönlendirmek suretiyle, insanları cesaretlendirmek, galeyana getirmek suretiyle bir meydanı doldurdular. O meydanı ülkenin bütün bir fotoğrafı gibi tüm dünyaya servis ederek bir darbeyi meşrulaştırabileceklerini zannettiler. Mısır'da kimsenin sesi çıkmayacak zannediyorlardı. Dünya bunu görmeyecek, duymayacak, görüp duysa bile hiç kimse tepki vermeyecek zannediyorlardı. Bir oldu bittiyle sandık sonuçlarını çiğneyeceklerini, milletin hakkını ve hukukunu kolayca gasp edebileceklerini zannediyorlardı. Ama yanıldılar. Hem kendileri yanıldılar, hem de arkalarındaki güçler yanıldılar. Mısır halkı sessiz ve tepkisiz kalmadı. Çıktı meydana. Peki benim oyum ne olacak sorusunu sormaya başladı.